İşinize falan bayağı bir yarar bu arada. Sırt falan çalışıyordunuz ya spor salonuna gitmeden evde yapabilir miyiz diye. Evet, yapabilirsiniz. Ağırlık alın, tamam mı? Şöyle ya, benim gibi altmış sekiz kilo almanıza gerek yok. Biraz daha kaç olur mesela? otuz. otuz kiloya kadar alsanız da kafi yani. Şöyle de bir şey alın, tamam mı? Havluyu buraya bağlayın. Size onu göstereyim bir dakika. Sağlayayım size. Arkadaşlar şunu şuradan şöyle bağlayın, tamam mı? Bak. Şöyle bağlayın. Bir sandalye falan da çekersiniz. Şu kapının arkasından örnek veriyorum. Üstten ya da. Ha. Bak mesela şu hareketi falan yapabilirsiniz. Aynı şekilde şunu da yapabilirsiniz. Bak bu hareketleri falan çok kolaylıkla yapabilirsiniz evde. Daha bir sürü hareket var ama ben size hani örnek olarak gösterdim. Zaten sırt olur, efendime söyleyeyim. Şey falan, göğüs falan hepsini çalışabilirsiniz. Bundan bir de birkaç tane ağırlık alın, bir tane koşu bandı alın, tamamdır. Aman çok sıcak. Her, her, her eve ve her odaya birer klima şart. Gerçekten sıcak. Abo. Başka bir şey bence koymayalım buraya ya, değil mi? <laughs> Andrea teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi bu benim çok işime yarar, biliyor musunuz? Gerçekten bayağı bir işime yarar. Bak bu uzun şeyler falan da var. Ee, <clears throat> bunları da aynı şekilde ağırlığı falan koyup şey çalışabilirsiniz böyle. Ben bugün çalışacağım. Acaba bu hip thrust hareketini burada yapabilir miyiz? Bir sandalye getirsem, ağırlıkları koysam, sandalyeye sırtımı versem yapılır bence ya. Yapılır diye düşünüyorum ama. Ya aşkım teşekkür ederim. Nasıl odam, güzel mi? Güzel bence. Şey de var bakın, burada da boks yumruklarınızı daha iyi atalım diye şundan aldım. Kum torbası almadım. Bu daha mantıklı geldi bana. Kaç